Merhaba sevgili yengeçler. Ev yaşamınızı daha da güzelleştirme isteğiniz olabilir. Bunu ev ortamında çeşitli değişikliklerle gerçekleştirmek isteyebilirsiniz. Alışverişe çıkarsanız harcamalara dikkat edin. Bugün sekiz Mart iki bin on beş Pazar, Güneş günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay, ilişki içerisinde olduğumuz kişileri, işbirliklerini, hak, adalet ve paylaştığımız değerleri ön plana çıkarıyor. Bugün ben ve biz kavramları arasında daha fazla çekişme yaşayabiliriz. İlişkilerimizde denge ve uyum arasak da buna kavuşmak zor olabilir. Günün erken saatlerinde Ay, Koç burcundaki Mars ve Uranüs'le karşıt, Oğlak burcundaki Plüton'la kare açı yapacak. Öğleden sonra ise Venüs'le karşıt açıda olacak. Duygusal olarak stres ve baskı hissedebileceğimiz için ilişkilerimizde çatışmalar ortaya çıkabilir. Bencil ve dürtüsel tavırlar bugün zarar verici hale gelebilir. Bu nedenle karşımızdaki kişilerin beklentilerine karşı daha duyarlı ve sağduyulu davranmalıyız. Güneş-Şiron kavuşumu hassas ve kırılgan enerjiler vereceği için ilişkilerimizde de özenli olmamız gerekiyor. Güzellik, estetik, sanatla ilgili çalışmalardan istediğimiz sonucu almakta zorlanabiliriz. Önemli konuları biraz ertelemek gerekebilir.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz